İsmail abi. İsmail abi zaten herkes tanıyor artık. Burhan da şurada göstereyim. Şimdi bizim işler var. Onlara yardımcı olacak İsmail abi. İsmail abi geçen ben bir şakanın dozunu biraz arttırdım biliyorsun.
Arttırdın evet.
Benim ama sen beni tanıyorsun. Dostlar ben İsmail abinin evinde kaldım. Evinde duş almışlığım var. Yani burada biliyorsun su yoktu. Bizim İsmail abiyle ayrı bir samimiyetimiz var. Benim böyle şaka şeyim bu tarz anlayışım. Hani biraz nasıl derler?
Kötü şakaları var.
Ha kötü ama şey <laughs> sen alındın mı abi gerçekten söylüyorum.
Yok ben alınmadım.
Tamam ben mesela diyorum ya işte İsmail abi tatile gelmiş. Ben ona çatmayı seviyorum. Hani hiçbir kötü Türkçe takılıyor mu oluyor?
Takılıyor.
Ha takılmayı seviyorum.
Takılıyor.
Bunu tabii herkese yapabilir miyim? Yapamam. Geçen videoda bazı ya beni tam bilmeyen takipçiler böyle beni linç etmiş. Ben İsmail abi sürekli takılmayı seviyorum. O da samimiyetimiz var. Yani öyle hiçbir kötü niyetim, hiçbir art niyetim yok. İsmail abi zor durumda olsa ben yardım ederim. Ben zor durumda olsam o yardım. Yani bizim ayrı bir dostumuz var. Yani sıradan bir usta, bir işveren ilişkisi yok. Zaten bu fiyatlara başkasına yapmaz. Adam koskoca çatıyı söktü dostlarım. Ben fiyatını da söyleyeceğim buradan size yaptığı fiyatı. Bunu başka bir Allah'ın kuluna yapmaz. Bakın benden 5000 TL aldı. 5000 TL'nin içinde koca çatıyı kaldırdı. Çatının şeyini ne derler o membranını.
Membranını yaydık.
Bunun içinde pübrüs falan kullandı. Burhan ikisi bir geldi. Burhan sıvayı yaptı arka tarafta. Sonra İsmail abi ufak tefek evde sizin ben video çekemedim. Sağda solda eksikler var onlar yaptı. Bu fiyata bu adam enayi mi yapsın dostum?
Tabii tuvaletin tavanı oldu.
O ha tuvarın şeyi boyayı yaptı.
Dışı komple oldu. Boyası.
Ya bu fiyata dostum Türkiye'de iş yaptıramazsınız. Hele böyle bir ustalara iş yaptıramazsınız. Çünkü İsmail abi gerçekten mükemmel mi? Değil. Ama iyi bir usta Türkiye'ye göre.
Yani.
Yani Türkiye'ye göre iyi bir usta ama işine gelirse çok mükemmel de iş yapıyor. Ama tabii ki parasını tam vereceksin. Parasını ver bak nasıl iş yapıyor. Tavanları falan o yaptı dostum. Bu tavanları burada yapacak usta bulamadım ben. Alçıpanla. Bu adam yaptı. O yüzden hani bunu bugünkü videoyu çekeceğim. Daha bunun devamı gelecek ama bunu başta bir söyleyeyim dedim. Benim de şaka tarzım bu. Bakın size komik gelmeyebilir ama bazı insanlara komik geliyor. Ama İsmail abi biraz o gün fazla yüklendim herhalde. O yüzden şey oldu.
Şimdi benden gidenler ne olacak?
Özür diliyorum. Nasıl yani?
Gelirken soğuk suyunu aldım, kolanı aldım.
<laughs> Tamam onları veririm ben size.
<laughs> Şaka şaka.
Biraz önce bir olay oldu. İsmail abi ensesinden arı soktu. Bakın şurada arı yuvası varmış. İsmail abi de ama genç arılar var bakın orada. Yeni daha yumurtadan çıkmış. Tam şurada. İsmail abi de tele takılmış. Arılar da İsmail abinin ensesine çöktü. İsmail abi nasıl durum?
İyi.
Bakayım bir birazdan kafa şiş. Ay buradan sokmuş görüyor musunuz sen? İsmail abi harç bulamış oraya. Neyse Allah'ın izniyle İsmail abi seni kurtaracağız bu durumdan da. Benzine fıs fıs yok. Şöyle mi döksem?
Böyle dökme ya. Şey,
Nasıl varmış ya? Ben buraya her gün girip çıkıyorum. Hiç başıma böyle bir şey gelmedi.
pürmüzü getir de yakın.
<laughs> Pürmüzle ben hayvan yakamam abi. Ama bebek bunlar ya. Daha küçücük abi.
Saldırılar.
Bir dakika ben bunlara benzin dökeceğim. Bunları yok ederim buradan. Nerede benzin? Benzin nerede?
Yanıyor mu?
Yanıyor. Dur dur. Ha dur. Tamam. Allah.
Değil çakmak komple
Dostum.
Uçamazlar zaten.
yansın.
Al çakma al.
Ne, şşt, manyak mısın lan? <laughs> Yakma.
Niye?
Parlatacağım mı ormanı?
Uçamazlar şimdi zaten ya. Tamam bitti.
Tamam bunlar.
Ay. Dostum bakın benzin attı. Yere düştüler. Aha hemen de ölmüş. Ananı.
Panik yok. Panik yok.
Ya o kadar girdim buraya bak.
Her şey kontrol altında. Tamam.
Hiç daha başıma böyle bir şey gelmedi. Dostum Burhan olayı çözdü. Benzinle yakacaktı onları ama.
Bayılttık.
Bayılma değil, öldüler bro.
Yok kanatları da şey yaptı ya şimdi.
Vay İsmail abi. Biraz sonra dostum İsmail abinin kafa balon gibi şişecek.
Çabuk çabuk. Yok yok şişmem.
Sana da dökeyim mi benzin?
Ha.
Benzin şey buz tutalım.
Benzinden çalışıyorum ben.
<laughs> Benzin dökeyim mi sana?
Sorry sorry.
<laughs> Bir daha yapsa.
Esat bum bum Ertuğrul şey Erdoğan. Müthiş.
<laughs> Aman şunu ben yapsam İsmail abi var ya bir ton laf derler. Şimdi bu adam bunu yaptı diye kötü oluyor anlamına gelmiyor dostum. Ben ırkçı biri değilim. Onlar da bizim kardeşimiz. İyileri de olabilir, kötüleri de olabilir.
Abo. Güzel o.
Sıcak. Sıcak mı?
Güzel ki.
Dostum niye ıslatıyor tahmin edin. Tozumasın diye. Bir daha yapsana abi. Güzel yaptım, bir daha yap bakayım.
Şaka bir sefer ama.
Ama ne güzeldi o Suri Suri yaptın ya. <laughs>
Bunu böyle meyilli mi atıram, yaydıran mı yoksa set mi yapalım?
Abi bir dakika dur. Nasıl bir daha de yani set derken?
Ya şimdi burada set oluşacak böyle.
Aynen set olacak abi.
Tamam.
Şey ki hani ama biraz da eğim olacak içeriden ki. Hani köpeklerin dışkılarını yıkadığım zaman aksın çıksın, bok gitsin, anlıyor musun abi? Allah'ın izniyle bu işleri halledeceğiz abi. Şimdi benden ne gibi bir yardım istiyorsun? Harç karmada mı yardım istiyorsun?
Seni her türlü işte kullanmam lazım.
Anladım. Niye az para verdiğim için mi abi? Yazık, bakayım bir arı ne yaptı? Üf yaptı dostum, şişmiş şurası bak. Biraz sonra o şişlik kafaya vuracak, şuradan fışkıracak alın kısmı. Ama Allah'tan arı küçüktü, bir şey olmaz. Bebek arı soktu seni. Daha ilk sokuşunu yaptı abi.
O da öldü.
<laughs> O öldü, sen hala hayattasın abi.
O da lazım. Tamam.
Dostum İsmail abi error verdi. Hata vermeye <laughs> başladı. Arı soktu. Sonra dedi ki sıcak oldu. Ben dedi bu saatten sonra beni kimse çalıştıramaz <laughs> dedi. Video açtım ben, küfür etmeyelim.
Dostlar şimdi bu kısmını yaptık. Zaten arada gördünüz İsmail abi uyudu. <laughs> İsmail abi zor uyandırdık. <laughs> İsmail abi bana niye komik geliyor da millet bunları kötü buluyor anlamıyorum abi. Herhalde bende bir psikolojik sorun var abi.
Duydum abi.
Burhan bir şey soracağım bro. Doğruya doğru benim dediğim sana komik geliyor mu gelmiyor mu?
Öyle şey çeksin de ondan sonra yaparız ya bunu.
Ya komik de kime göre komik? Neye göre komik?
Ama sana komik mi değil mi benim dediğim laflar?
Ya şu sıcakta hiçbir şey komik gelmiyor şu an.
Anladım.
Yanıyor abi.
Yanıyor he?
Lütfen ciddi olalım.
Tamam abi.
Allah Allah. Sanki davulcunun zurnası.
Olur abi. Şöyle bir resim çekeyim seni. Bari şeyde dersin ki Fransa'da ben bu işleri yap. Ama seni Fransa'ya sadece o kafana taktığın şey için almayabilirler ha, onu söyleyeyim. Dostlar ben de çığlıkla hayduta bakmaya gittim o arada. Ama göremedim. Çünkü dün akşam saldım hepsini. Ama ortada yoklar. Burhancığım bu tahtayı sonra nasıl sökeceğim?
Kötü olur şu taşları aldık mı? Çıkar. İçinde kalmaz.
Tamam.
Biraz sonra zaten şeyi de oturturuz. Oradaki demir korkuluk var ya.
Tamam abi. Dostlar şimdi o kısım bitti. Kurumayı alacağız. Yalnız şöyle bir durum var. Dün akşam ben çığlıkla haydutu saldım. Hala gelmediler. Bakın bugün akşam oldu. Çavuş da gitmişti onlarla ama çavuş geldi. Onlar yok. Köye gittim sordum gören olmuş mu diye. Sabah onları yukarıda görmüşler. Yani köyün yakınlarında. Ama hala haber yok. Onlara bakacağım biraz sonra. Ormana gittim baktım. Bulamadım. Şimdi bu kısım bitti. Şu şekil. Şurası sonra biraz daha çektikten sonra düzlenecek. Buranın betonu atıldı dostlar. Şu kısımlar bayağı sağlam oldu. Şuralar var ya. Şimdi havuza geçtik. Hava inanılmaz sıcak olduğu için ve biz de çukurda olduğumuz için kuzey rüzgar almıyor ve inanılmaz sıcak oluyor burası. Şimdi İsmail Usta ile Burhan havuzu yapıyorlar dostlar. Aynı zamanda kediye köpeğe de dikkat ediyorum ki oraya girmesinler diye. Çünkü daha yaş.
Bu arada harçlar biraz suya giriyor ama yapacak bir şey yok. İsmail abi engin tecrübeleriyle bu işi çözecek. İsmail abi video çekiyorum. Ya video çekiyorum. Senin yüzünden 2 saat onları bulup keseceğim. Dostum hava sıcaktı. İsmail abinin kafasına güneş geçti. O yüzden ne yaptığını bilmiyor. Şimdi konuştuk. 2 sıra kiremit dizeceğiz. Değil mi İsmail abi?
Tuğla ya.
Tuğla. Ha neyse işte abi aynı şey. İkisi de aynı ham maddesi aynı.
Yanaş Burhan bu tarafa doğru.
İsmail abi biliyorsun değil mi o kısım düşük altı. Sen ustasın abi. Ben istiyorum ki her yer eşit olsun. Seni özellikle Madagaskar'dan getirdim bu iş için.
Yer yedim.
Abi iyi değil de işte o iyiliği sen yapacaksın İsmail abi. Biz seni niye abi Suriye'den
Nasıl yapayım ya? Allah Allah sen de.
Harcı gerekirse sert yapacaksın. Hani bu işi ben mi öğreteyim abi? İlla elime mala mı alayım?
Al.
Yok abi ben almayayım. Dostum aşama aşama çekeceğim. Biraz kiremit çekeceğim aşağıdan. İsmail abi sinirlenmeye başladı çünkü. Uykusunu tam alamadı. Öğlen uykusunu. Dostum bu şekilde gidiyoruz. Yalnız videoyu burada bitirmem gerekiyor. Çünkü biraz şey taşıyacağım. Yarın da bitmiş halini görürsünüz zaten. Çığlıkla haydut hala yok. Maalesef onlara bir bakacağım gidip. Yani bu saate kadar gelmemeleri normal bir durum değil olsam. Şu ana kadar gelmeleri gerekiyordu. Gidip onlara bir bakayım. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İsmail abi sana da abi teşekkür ediyorum. İsmail abi akşam yemeğine burada kalırsın değil mi?
Yemek yiyip de gideceğim.
Tamam abi. Kendinize iyi bakın dostum. Hoşça kalın baba.